Merhabalar Teknolojide Erişilebilirlik Zamanı'nın değerli takipçileri. Bugün sizlere Voice Assistant for Windows uygulamasından bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmamanızı sizlerden rica ediyorum. Videomuzun açıklamalar kısmında yer alan Telegram ve WhatsApp gruplarımızdan da bizlere katılabilir, bizleri takip edebilirsiniz. Beraber fikir alışverişinde bulunabiliriz. Dilerseniz videomuza geçelim. İyi seyirler. Şimdi bu Voice Assistant for Windows uygulamasını Engelsiz Android ve Uygulama Akademisi projesi kurucusu Sarper Arıkan geliştirmiş. Sarper Arıkan tarafından geliştirilmiş bir uygulama. Uygulamanın amacı bilgisayarımızı insan sesiyle yönetmektir. Sesle komut vererek bilgisayarımızı yönetmeye yarıyor uygulama. Dilerseniz uygulamanın kurulumuna geçelim. Sonrasında özelliklerini deneyelim.
Masaüstü liste. F. Fırat üç Fırat pencere. Öğe görünümü liste. B. B. Belgeler. Belgeler.
Ben size uygulamanın indirme linkini videonun açıklamalar kısmında vereceğim.
B. Voice Assistant for Windows Voice Control on iki bölü yirmi yedi. Öğe görünüm.
İçine tıklıyorum.
Seçili. Öğe görünüm. B.
Buradan
B. V P B. V Setup Exe sekiz bölü sekiz.
Buy Setup Exe'yi buluyorum.
Kurulum yardımcısı. Voice Assistant for Windows bir nokta sıfır sürümü. Kurulum yardımcısı iletişim kutusu lisans anlaşması lütfen ilerlemeden ön.
Burada bir lisans anlaşması var. Bir kere tab tuşu yapıyorum.
Anlaşmayı kabul etmiyorum seçim düğmesi işaretli alt artı M.
Kabul etmiyorumun üstünde. Tab tuşuyla burayı bulduktan sonra bir kere yukarı ok tuşuna basıyorum.
Anlaşmayı kabul ediyorum seçim düğmesi işaretli alt artı E.
Bunu işaretledikten sonra tab tuşuna basıyorum.
Sonraki düğmesi alt artı S.
Sonraki tuşuna tıklıyorum.
Voice Assistant for Windows kurulumu sırasında yapılmasını istediğiniz ek işleri seçin ve sonraki üzerine tıklayın araç görünümü. Masaüstü simgesi oluşturulsun onay kutusu işaretli iki bölü iki.
Ben de kurulu. Ben burayı işaretlemiştim. Sizde masaüstü simgesi oluşturulsun kısmı işaretsiz gelecek. Bunu boşluk tuşuyla işaretliyorsunuz. İşaretlediğinizi varsayarak tab tuşuyla devam ediyorum.
Önceki düğmesi alt artı N. Sonraki düğmesi alt artı S.
Sonraki tuşuna basıyorum.
Kur.
Kur dedi. Tab tuşuyla kuru buluyorum.
İptal düğmesi. Kuruluma bak. Önceki düğmesi alt artı. Kur düğmesi alt artı K.
Kur düğmesine bastığım anda Voice Assistant for Windows uygulaması bilgisayarımıza kurulmuş olacak. Dediğim gibi ben de kurulduğu için şu an kurmuyorum. Buradan çıkıyorum.
Kurulum yardımcısından çık iletişim kutusu. Evet düğmesi alt aralık. Voice Assistant for Win. Masaüstü. O X O X otuz. Voice Assistant for.
Şimdi Voice Assistant for Windows uygulamasına girdiğimiz zaman bizleri neler karşılıyor onlara bakalım.
Verilebilecek komutlar düğmesi kapalı. Bilgisayar kontrolü sekme sayfası seçili alt artı bir.
Alt artı bir ile bilgisayar kontrol sekme sayfasına geliyoruz. Yani kısa yol öyleymiş. Ben şu an tab tuşuyla dolaşıyorum.
Sesli yazdırma sekme sayfası alt artı iki.
Sesli yazdırma alt artı ikiymiş kısa yolu.
Hakkında sekme sayfası alt artı üç.
Hakkında kısmı alt artı üçmüş. Ben şu an bunları alt artı bir, alt artı iki değil tab tuşlarıyla geziyorum. Dileyenler bu kısa yollarla da gezebilir. Şimdi ilerleyelim.
Bilgisayar kontrolü özellik sayfası ses tanımayı başlat düğmesi alt artı K.
Bakın ses tanımayı başlat diyor. Siz ilk defa kurduğunuz için bu ses tanımayı başlat kısmına tıkladığınızda sizden mikrofonunuzu kullanma izni isteyecek. O izni verdikten sonra bilgisayarınızı sesinizle kontrol edebileceksiniz. Bu
Verilebilecek komutlar düğmesi kapalı.
buraya tıklayarak uygulamada verilebil-, verebileceğiniz komutlara da bakabilirsiniz. Ben tıklamıyorum şimdi.
Bilgisayar kontrolü sekme sayfası seçili alt artı, sesli yaz, hakkında se, bilgisayar kontrolü özellik sayfası ses tanımayı başlat düğmesi alt artı, K.
Şimdi ses tanımayı başlat diyerek bir deneyelim bakalım uygulama işe yarıyor mu?
Bölge.
Masa üstünü göster.
Folder view liste. Fırat üç bölü on sekiz.
Giriş.
Fırat pencere. Öğe görünümü liste. üç D nesneler seçili değil satır bir sütun bir bir bölü on dört. Ağaç görünümü. Hızlı erişim açık bir bölü iki seviyesi.
Başlat menüsü.
Başlangıç pencere. Arama pencere. Arama kutusu yazı alanı boş.
Bakın bilgisayarımı hiç tıklamadan sesimle kontrol ettim. Dilerseniz bir de sesli yazma özelliğine bakalım. O çalışıyor mu?
Fırat satır bir, Fırat pencere. Masaüstü list. Voice, Assist, Voice Assistant for Windows. Ses tanımayı durdur düğmesi alt artı S. Dilerseniz bir de şey sesli yazma.
Burada ses tanımayı diyorum.
Verilebilecek komutla. Komut başarı. Düğmesi kapalı verilebilecek. Komut başarı. Sekme sayf.
Komut başarıyla yürütüldü. Tamam diyorum.
Sesli yazdırma sekme sayfası alt artı iki. Seçili.
Sesli yazdırmayı seçtim bu sefer.
Hakkında sekme sayfası alt artı. Sesli yazdırma özellik sayfası sesli yazdırmayı başlat düğmesi alt artı D. Bölge.
Merhabalar. Bugün Voice Assistant for Windows uygulamasını tanıtıyorum.
Komut başarıyla yürütüldü. Komut başarıyla yürütüldü. Komut başarıyla yürütüldü. Ses, sesli yazdırmayı durdur düğmesi alt artı, sesli yazdı, sesli yazdırma alanı yazı alanı çok satırlı buraya yazdırın.
Şimdi
Merhabalar, bugün Boş Asistan for Windows uygulamasını tanıtıyorum. Komut başarıyla yürütüldü.
boş asistan demiş. Ben Voice Assistant dedim ama <clears throat> sesli yazdırma da bu şekilde kullanılıyor. Bu sesli yazdırmayı yaptıktan sonra
Word belgesine kaydet düğmesi alt artı, W.
bakın Word belgesine kaydet,
Panoya kopyala düğmesi alt artı, C.
panoya kopyala,
Google'da ara düğmesi alt artı, G.
Google'da arama yapabiliyorsunuz. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.